Satıştan önce ekspertiz incelemesi de yaptırmasına rağmen herhangi bir kusuru çıkmayan ikinci el bir aracı kırk dokuz bin beş yüz liraya satın alıyor. Bir müddet kullandıktan sonra bu aracın hava yastıklarının daha önceden işlem görmüş ve çalışmaz durumda olduğu, tekrar çalışır hale getirilmesi için on dört bin lira masraf gerektiği anlaşılıyor. Aracın bu durumu elbette sizlerin de çok iyi bildiği gibi araçta bir değer kaybı da yaratır. İşte bu tamir masrafı ile değer kaybını satıcıdan tahsil etmek mümkündür. Açtığımız dava sonunda verilen mahkeme kararını görüyorsunuz. Davanın kabulü ile on sekiz bin beş yüz liranın satıcıdan geri alınmasına karar verildi. Satıcı bu aracı kırk dokuz bin beş yüz liraya satmıştı ama dava sonunda on sekiz bin lirasını faiziyle birlikte geri vermek durumunda kaldı. Bu eski bir davamız olduğu için elbette rakamlar biraz düşük. Bugünlerde örneğin bu araç beş yüz bin liraya satın alınmış bir araç olsaydı satıcı bu kez yüz seksen bin, bir milyona satın alınmış bir araç olsaydı satıcı bu kez üç yüz altmış bin geri ödemek zorunda kalacaktı.